Evet ablalar, bugünkü gezi nereden başladı, nereye gittik?
Taş Obası, Taşbaşı Obası, Çukuralan, Mesire yeri, kar tünelini gördük.
Taşbaşı Obası. Yeşil yola gittiniz, kar gördünüz.
Çambaşı'na gittik, alışveriş yaptık. Teşekkür ederim. Güzel.
Teyze herhalde grup rehberi.
Çaylar çaylar.
Her tarafta sigara görünüyor ama ya. Evet, gezi nasıl geçti?
Süper. Süper geçti, harika geçti, yorucu geçti.
Şimdi biraz önce ablalar dedi ki kar tünelinden geçtik dedi. Kayak yaptınız mı? Kayak, kızak.
Yaptık.
Kar topu oynadınız mı?
Abi oynadık.
Haziran, Haziran ayı sayalım. Haziran ayında kar tünelinden geçtiniz Çambaşı'nda.
Evet.
Evet, şimdi hanım ağaya soruyoruz. <laughs>
Hanıma bana sordular.
Nasıl geçti yayla gezi?
Çok güzel geçti. Güzel eğlendik, gez, gezdik.
Önce Taşbaşı Obası'na gitmişsiniz.
Evet.
Sonra Yeşil Yola girmişsiniz.
Evet.
Çukur alanı, ormanları, yaylaları gezmişsiniz.
Evet, gezdik.
Kar gördünüz, kar tünelinden geçtiniz.
Çok güzel. Evet, bu zamanda kardan geçtik.
Teyze, kızak kaydın mı?
Kaymadım. Şimdi kaydım desem yalan konuşurum.
Ama kar topu oynamıştırsın.
Yani elime karı aldım ama atmadım kimseye.
Peki sizde var mı kızak kayan bugün karda?
Yok.
Beyefendi kaydı. Bu çok güzel kayar.
Sigara görünmüyor.
Allah'ım yarabbim.
Yani sen Haziran ayı sayalım, kızak kaydın öyle mi Çambaşı Yaylası'nda?
Hem de nasıl?
Karda. Kar tünelinden geçtiniz.
Tünelin üstündeyiz zaten.
Peki, e, gerçi siz kışın da görmemiştirsiniz bu kadar kar tüneli.
Peki eniştem hiç görmüyor kışın.
Yok, ilk defa gördük kar tüneli.
Muhteşemdi, muhteşem.
Abi sen nereden geliyorsun?
Ben Erzurum'dan geliyorum şeyden.
Antalya.
Erzurum'dan geliyorsun, kar mı görmedin?
Burada görmedim. Orada çok da burada yoktu.
Bizim oradaki kar burada yok.
Peki Erzurum'un karıyla bizim kar aynı kar mı?
Yok.
Erzurum, buranın karı tuzlu, orası saf.
Öyle mi?
Şahaneydi ya, bravo. Bravo ya.
Ay,
Kaçarsın şimdi.
ay.